Olamaz. Ben şimdi ne yapacağım ya? Arabayı benim suya attığımı öğrendiler. Polis görmüş beni. Bir daha buraya geri dönemem. Bu şehri terk etmem lazım. Öf öf, ne yapacağım ben şimdi? Kesin şu anda her yerde beni arıyorlardır. Şöyle çaktırmadan eve gireyim de. Evdeki eşyalarımı alıp bu şehri terk etmem lazım. Tamam. Kimsecikler gözükmüyor etrafta. Şöyle hemen eve gireyim. Evin kapısını da açık bırakmışlar. Evet. Benim hiçbir eşyam yok ki, ben evden ne alacağım? Acaba hazır zengin evde yokken zenginin elmaslarından biraz alsam mı? <laughs> Evet evet. Hatta hepsini alayım ya. Al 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 al. Sonuçta bu elmaslar benim hakkım. Zenginin değil. Benim madenimi sattı ve öyle zengin oldu. Bu elmasların hepsi benim. Tamam. Bu elmaslarla kendime yeni bir ev alabilirim. Şimdi kaç. Koş fakir koş. Bu şehirden çok uzaklara gitmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Umarım beni bulamazlar. Bulurlarsa belki polis beni hapse atabilir. Çünkü Çiçeğin babasının arabasını suya attım. Tamam. Yüzerek şu karşı kıyıya ulaşayım. Oradan da yeni bir şehir bulmak için yola koyulacağım.
Hadi polis bey, ne duruyoruz o zaman? Bu arabayı suya fakir attıysa cezasını çekmesi lazım. Bu arabayı ben aldım ve Çiçeğin babasına hediye ettim. O yüzden bu araba Çiçeğin babasınındır. Onun sözü geçer. Bayım, sizce ne yapalım? Fakire ne yapsınlar söyleyin.
Zengin, bu arabayı bana sen aldın. Çok güzel bir arabaydı. Ve fakir onu suya attı. Polis bey, fakiri tutuklamanızı istiyorum. Cezasını çeksin artık, yeter ya. Nedir bu fakirden çektiğimiz? Keşke bu şehre taşınmasaydık da fakirle karşılaşmasaydık. Bıktım artık bu fakirden, bıktım. Evet babacığım, ben de bıktım. Nefret ediyorum artık fakirden ya, nefret. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arabamızı suya atıyor terbiyesiz herif. Doğru diyor kızım. Polis bey, lütfen fakiri yakalayın. Tamam, merak etmeyin. Fakir dün gece onu gördüğümü bilmiyor. Yani fakir kimse bilmiyor sanıyor arabayı suya attığını. Ama ben biliyorum. Şimdi onu gidip evde tutuklayacağım ve hapishaneye götüreceğim. Siz hiç merak etmeyin, fakir cezasını çekecek. Zengin, siz de arabayı sudan çıkartmak için bir çözüm yolu bulun. Ben de o sıra fakiri tutuklamaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz polis bey.
Ulan fakir, ben seni iyi biri olarak biliyordum. Zengin seni dövdüğünde, kafan taşa çarptığında seni öldü sandım. O kadar çok üzülmüştüm ki. Neden o arabayı suya attın fakir, neden? Şimdi cezanı çekmek zorundasın. Fakir, evdesin biliyorum, çık dışarı. Yoksa ben eve gireceğim şimdi. Fakir. Dışarı çık fakir. Ses seda yok. Ulan fakir. Ben sana ne diyorum? He? Nerede bu fakir? Fakir! Nerede bu ya? Ortalıkta yok. Yoksa şehirden mi kaçtı? Bizim öğrendiğimizi öğrenmiş olabilir. Ve şehirden kaçmış olabilir. Ulan fakir, yakalayacağım seni. Yaptıklarının cezasını çekeceksin. O arabayı neden suya attın fakir? Çık ortaya. Bulacağım seni, bulacağım. Yok yok, hiçbir yerde yok. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Çiçek, bayım siz burada bekleyin. Ben şu suya gidip suyun derinliğini ölçeceğim. Bakalım çıkartabilir miyiz o arabayı oradan. Onu hesaplayacağım.
Tamam zengin, biz seni burada bekliyoruz.
Üstüm biraz ıslanacak ama olsun. Yapacak bir şey yok. Bu arabayı buradan çıkartmamız lazım. Bayağı da derinde ya. Biz o arabayı oradan nasıl çıkartacağız? Öf fakir öf. Kıskanç işte. Çiçek beni seviyor ya, kıskanıyor. Pis fakir. Oh, oh. Bayağı derin ya, boğulacaktım neredeyse. Çok derin su, çok derin. Bu arabayı buradan çıkartmamız imkansız. Neyse gidip haber vereyim. Öf fakir öf ya. Neyse artık Çiçeğin babasına yeni bir araba alırım. Yapacak bir şey yok. Adam üzüldü ya. Bayım, o arabayı oradan çıkartmamız imkansız.
Ya fakir ya. Ben o arabayı çok sevmiştim ama ne yapacağız şimdi zengin?
Bayım hiç üzülmeyin. Ben size yeni bir Ferrari alırım. Hiç üzülmenize gerek yok. Hatta bundan daha hızlı giden bir araba alacağım size. Söz veriyorum. Tamam mı? O yüzden hiç üzülmeyin. Ama bu fakir yaptıklarının bedelini ödeyecek. Yeter artık.
Doğru diyorsun zengin. Fakir yaptıklarının cezasını çekmeli artık, yeter. Bıktım bundan. İlk önce kızım kaçırıldı onun yüzünden. Şimdi de arabamı suya attı. Pislik herif ya, yeter.
Tamam bayım. Hiç üzülmeyin siz. Ben size o Ferrari'nin daha hızlı gideninden alacağım. Hatta dünyanın en hızlı giden arabasını alacağım ve o fakir de yakalanacak. Hiç merak etmeyin. Artık kardeş falan dinlemeyeceğim. Onu yakalamak için elimden geleni yapacağım. Polisle beraber çalışacağım. Siz şimdilik evinize gidin. Ben de fakiri bulduğumda size haber veririm.
Tamam zengin, sağ ol. Sağ ol zengin. Sen olmasan bu işlerin üstesinden gelemezdik.
Önemli değil Çiçek, ne demek? Neyse, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ulan fakir. Öf, beni iyice sinirlendirdin artık. Sevdiğim kızın babasının arabasını suya attın. Ben Çiçeği seviyorum fakir. Çiçeğe zarar vermene izin vermem. Babasına da zarar vermene izin vermem. O yüzden bunun bedelini ödeyeceksin. Fakir! Çık dışarı fakir! Neredesin? Fakir? Nerede lan bu? Yok. Polis bey! Polis bey, bakın lütfen buraya.
Bu zenginin sesi. Zengin. Ne oldu zengin?
Polis bey, fakir etrafta yok. Nerede bu?
Zengin. Anlaşılan fakir şehri terk etmiş. Ben de şimdi onu aramaya çıkıyordum. Ekipmanlarımı topladım ve fakiri aramaya gidiyorum. İşte bir tane de dürbünlü silahım var. Bu silah sayesinde fakiri daha çabuk bulabileceğim. Neyse zengin. Ben fakiri bulup hapishaneye götüreceğim. Sen de o zamana kadar bu şehre göz kulak ol, tamam mı?
Tamam polis bey, siz hiç merak etmeyin.
Tamam zengin. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Görüşürüz polis bey.
Gel bakalım buraya fakir. Seni elinde sonunda bulacağım. Bulduğumda da hapishaneye tıkacağım seni. Kim bilir o araba kaç milyon T L. Kim bilir zengin o arabayı kaç elması aldı. Ama fakir tabi bilmiyor. Daha önceden böyle arabalar görmediği için suya atıyor arabayı. Bulacağım seni fakir, bulacağım. Tamam, sonunda kıyıya ulaşmayı başardım. Kesin polis beni her yerde arıyordur. Tamam, şimdi kendime güzel bir şehir bulmam lazım. Ve o şehre gidip bu elmaslarla çok güzel ev alacağım. Araba alacağım. Artık zenginim. Çiçeği de unutmam lazım artık. Yapacak bir şey yok. O zengini tercih etti. Beni sevmiyor. Fakir neredesin? Çık ortaya. Hı? Bu polisin sesi. Olamaz. Şurada saklanayım. Çabuk çabuk. Fakir çık ortaya dedim sana. Allah kahretsin. Nereden çıktı bu şimdi ya? Tamam. Şuradan gideyim. Çabuk fakir, yakalanacaksın.
Fakir çık ortaya dedim sana. Olamaz. Polis ateş ediyor. Durum iyice ciddiye bindi. Buradan kaçmam lazım. Koş fakir koş. Çabuk çabuk. Neden hiç şans bana gülmüyor ya? Neden hep beni kötü olarak biliyorlar? Ben iyi birisiyim ama herkes beni kötü olarak biliyor. Fakir, dünyanın öteki ucuna kaçsan da seni bulacağım. Göstereceğim sana. Nerede bu? He? Bir elmas. Bu elmas nereden çıktı ya? Bu bir ipucu olabilir. Acaba fakir mi düşürdü bu elması? Olabilir. Görünüşe göre fakir buradan gitmiş. Şu karşı kıyıda olabilir. Oraya doğru gideyim. Bulacağım seni fakir, göstereceğim sana. O masum aileden ne istedin ya? Çiçek ve çiçeğin babası ne kadar üzüldüler arabaları suya düştü diye. Terbiyesiz fakir. Fakir çık ortaya fakir. Olamaz. Polis yaklaştı iyice. Saklanmam lazım ya. Hı? Burası da neresi? Vay canına. Bir ağaçtan ev.